Nedir bu saçmalık? Ne yapmak istiyorsun? Ağlamayı ne zamandan beri biliyorsun?
Rudra. Şu halime baksana. Bunu onlar yaptı. Tecavat'ın adamları yaptı.
Tecavat mı?
Evet, Tecavat beni öldürmek istiyor.
Tecavat seni neden öldürmek istiyor?
Senin yüzünden. Beni seninle ilişkim olduğu için öldürmek istiyor Rudra.
Nasıl olur? Nasıl öğrendi? Nasıl öğrendi dedim.
Bilmiyorum. Ben onun sarayına dans etmek için çağrılmıştım. Belki o zaman öğrendi. Ben ben gerçekten bilmiyorum Rudra. Beni bizi nasıl öğrendi hiç bilmiyorum. Tabii sen söylediklerimin bir kelimesine bile inanmıyorsun, değil mi? Peki. Gözlerinle gör. Adamları beni ıssız bir yere götürdüler. Seninle ilgili bir sürü soru sordular. Oradan kaçmayı gerçekten çok zor başardım Rudra. Beni öldüreceklerdi, zor kurtuldum.
Neredeler şimdi?
Şimdi mi? Şimdi burada bir yerdeler. Eminim çok yakındalar. Beni ne yapıp edip mutlaka öldürmek istiyorlar. Ama bildiğim bir gerçek daha var. Benden nefret ediyorsun biliyorum. Ama Rudra, şu anda hayatım tehlike altında. Ve senden başka güvenebileceğim hiç kimse yok. Ben o gün her şeyi, her şeyi tamamen geride bıraktım. Her şeyi gömdüm. Bitti. Çok iyi biliyorsun ki Layla asla geçmişi kurcalamaz. Ama o adamlar, onlar beni <laughs> öldürmek istiyor. <laughs>
İsterseniz onu karargaha geri götürürüm.
Hayır. Sen karargaha dön, o kalsın. Binbaşı, onu içeri almak zorundayız. Bayıldı baksana. Rudra ama ama sen...
İyiyim ben.
Nereye götüreceğiz peki? Yani senin odana mı? Saat çok geç oldu biliyorsun. Herkes uyudu, o yüzden...
Hadi.
E, hemen geliyorum.
Onun için bu kadar çok endişelenmem. Belli olmaz. Belki numara yapıyordur.
Binbaşı, yaralarını sen de görüyorsun. İnsanlara güvenmeyi öğren. Kız epey yaralı. Takur'un adamları onu öldürmek istemiş. Dur sen bırak. Yorulma, ben yaparım.
Onu tanımıyorsun. Benimle bir süre birlikte çalışmıştı. Benim casusumdu.
Ne olmuş?
Ne mi? Unutma. Seni öldürmeye bile kalktı. Kutlamada yaptıklarını hatırla şimdi, tamam mı?
Sen de benim gözümün önünde ne yapmıştın? Kocam olacak adamı vurup öldürmüştün.
O senin kocan değildi.
Biliyorum binbaşı. Ben de onu kocam olarak görmüyorum ki. Sana söylemek istediğim başka bir şey. Bir hikayenin her zaman görünenden farklı bir yüzü daha olabilir. Seni yanlış anladım. Ve boş yere kalbin kırıldı değil mi? Sen de ona kırıldın ama belki sen de onu yanlış anladın. O yüzden lütfen anlayış göster. Bırak gerektiği kadar burada kalsın. Düşünür bir çözüm buluruz elbet.
Amirim.
Aman, bu gece sen mi nöbetçisin?
Evet.
Bir sorun var. Şu Tecavat ve adamları yakın bir yerlerde mi? Çandan Gargı ya da Birpur gibi.
Hayır efendim, bana sorarsanız.
Tahmin yürütme. Bana kesin bir şey söyle. Muhbirlerine iyice bir sor. Senden bir an önce haber bekliyorum.
Baş üstüne.
Bu Layla yine oyun mu oynuyor? Yoksa gerçekten bana doğru mu söylüyor?
İç bunu. Daha hızlı iyileşmeni sağlayacak. Ne oldu? İyi niyetime güvenmiyor musun? Bir dakika, ne yapıyorsun?
Paro, burada kalmam iyi bir fikir değil. Sen beni iyileştirmeye çalışıyorsun. İyi olmamı istiyorsun. Ama unutma, ben Zerdeçal ayininde sana ne yaptım? Paro, yalvarırım affet beni. İnan bana, hepsini tek bir nedenle yaptım ben.
Çünkü Rudra'yı deli gibi seviyorsun. Benimle uzaktan yakından ilgisi olmayan bir kız bir anda düğün kutlamama geliyor ve sonra beni öldürmek istiyorsa nedeni bellidir. Elinden aldığım bir şey ya da biri vardır.
Hayır Paro, ben çok aptalım. Hem de çok. Bizim Rudra'yla yıllardır çok yakın bir ilişkimiz oldu. Ama bu ilişkiyi başka bir boyuta taşımak isteyen ben oldum. Ona aşık oldum. Ama Paro, inan bana, Rudra bana karşı hiçbir zaman hiçbir şey hissetmedi. Sana bütün kalbimle söz veriyorum. Artık bu düşünceleri kafamdan atacağım. Sonsuza kadar. Bu yüzden lütfen yalvarırım, bırak beni gideyim. Artık geçmişin sizin ilişkinize gölge düşürmesini istemiyorum. Birlikte çok mutlu olun. Benim buradan gitmem gerek.
Ama...
Ben gidiyorum. Bu ne böyle? Eline ne oldu senin?
Az önce Aman'la konuştum. Tecabat'ın adamlarını bütün bölgede arayacaklar. Sana da karargahta bir yer ayarlayacağım.
Rudra hayır. Onu bu evden gönderemezsin. Halini sen de görüyorsun.
Karargahta gayet güvende olacaktır.
Orada ben de güvende olabilirdim. Neden alıp buraya eve getirdin beni?
O başka. Sen o değilsin, tamam mı?
Takur'la ilgili gerçeği öğrendim. Ve maskenin altındaki yüzü gördüm. O sadece tehlikeli değil, ayrıca ölümcül. Benim ona en ufak bir zararım dokunmazdı. Yine de beni öldürmek istedi. Layla bir zamanlar seninle çalışmış biri. Rudra, sen Takur'un can düşmanısın. Seninle bağlantısı olan kimi görse acımaz o. Eğer ona kötü bir şey olursa... Hem baksana zaten. Kızı ne hale getirmişler bak.
O yaraları kendi kendine açmış olamaz mı yani? Sen onu tanımıyorsun.
Rudra yeter. Tamam biliyorum. Ne yapsam benden nefret edeceksin. Ayrıca zaten kadınlara hiç güvenin yok. Ama en azından senden biraz saygı görmeyi bekleyebilmeliyim. Sana ne demiştim? Benim buradan bir an önce gitmem en doğrusu.
Rudra, eğer Layla bu evden giderse ne kendimi ne de seni hayatımın sonuna kadar affedebilirim.
Dur! Pekala. Tecabat'ın adamlarının gerçekten peşinde olup olmadıklarını araştıracağım. Bu sürede burada kalabilirsin.
Teşekkür ederim binbaşı. Hadi gel.
Ama Paro, ben ben bu odada nasıl kalırım? Olmaz. Burası senin odan değil mi?
Sen bunu nereden biliyorsun?
Şu Rudra'nın üniforması değil mi? Sonra şunlar da senin takıların.
Evet ama önemli değil. Sen de burada yatabilirsin.
Ha, peki, ben yerde yatarım zaten. Size zorluk çıkarmam.
Hayır hayır. Sen yatakta yatmalısın. Sonuçta yaralısın sen.
Paro, olanlar için beni bağışla lütfen, olur mu? Şu halimde bile bana o kadar çok yardımın dokundu ki. İnan sana ömrümün sonuna kadar minnettar olacağım.
Böyle şeyler söylemene hiç gerek yok. Üstelik daha doğru dürüst tanışmadık değil mi? Benim adım Parvati.
Layla.
Layla gel artık. Geçmişi geçmişte bırakalım ve iki iyi arkadaş olalım. <laughs> Hadi gel. Bir şeye ihtiyacın olursa ben buralardayım.
Nerede kaldın?
Ben hem ona yardım ettim hem de bunları kıyafetlerini aldım.
Ne yapıyorsun sen?
Doktor ne dedi? Rahatsız olan elini sıkı çalıştırman gerek. Böylece ağrın azalır.
Ağrım falan yok benim.
Sıkıntılarını bir kürekle topla, sonra içinden savur gitsin.
Ne diyorsun sen?
Sıkıntılarını bir kürekle topla, sonra içinden savur gitsin.
Tamam peki ben nerede giyineceğim?
Şimdi odada o var. Sen... Binbaşı, sana bir şey sormak istiyorum.
Nedir?
Beni B S D'de neden bırakmadın, eve getirdin diye sordum ya. Bunu neden yapmadığını merak ediyorum. Sebebini öğrenebilir miyim?
Evet. Elbet bir nedeni var. Niye soruyorsun?
Şey, evet ama...
Bu yüzden. Kendi başına doğru dürüst ayakta bile duramıyorsun onun için. Bu yüzden de yanında kalmam gerekiyordu.
İşte bunda çok haklısın.
Aman bana sabah bilgi vermiş olacak. Tecavat'ın durumunu öğreneceğim. Sonra da hayatımızdan sonsuza kadar çıkıp gidecek. Onun bu evde kalması hiç hoşuma gitmiyor.
Çünkü sana aşık, nedeni bu mu?
Sana her şeyi anlattı mı yoksa?
Bir şey anlatmasına gerek yoktu ki. Yüzüne baktığım an her şeyi anladım.
Peki o kızın suçu ne?
Sen benim karım değil misin? O kızın beni sevdiğinin farkındasın ve kalması için yalvardın. Bizimle birlikte kalması için. Ne biçim insansın sen? Ne sırıtıyorsun?
Sevinçliyim. Çünkü en sonunda kendi ağzından duydum. Ben senin karınım. Ve bunu da o kıza borçluyum. En sonunda gerçeği kabul ettin. Bu ilişkimiz adına benim için yeterli. Burada kalıp kalmaması neyi değiştirir ki?
Ben
B- Ben...
Tabii ya. Ona yatağı vermek yakışırdı. Biz nerede yatacağız? Tabii ki burada.
Rang rasiya tere rang mein rang rang gayi rang gayi main rang rasiya rang gayi rang rasiya tere rang mein rang rang gayi rang gayi main rang rasiya.
Yeterince saçmaladın. Kes artık, gel şuraya. Bak, sırf bir zamanlar dostluk diye canını almayacağım. Ama bundan sonra seninle en ufak bir bağım kalmayacak, anladın mı?
Ne kadar güzel. Yine karşılaştık. Ama aşk olsun. Evine yatılı bir misafir geliyor. Ve sen bana bir kere bile sormadan salıncağa kendin kuruluyorsun. Hadi, kay da ben de yanına oturayım lütfen.
दिल की धड़कन सुनी।